Şimdi sizlere REXVEN tedarik sistemiyle e-ticarete nasıl başlayabileceğinizi veya e-ticaret yapıyorsanız nasıl ürün tedarik edebileceğinizi adım adım anlatacağım. Biliyorsunuzdur belki ben 6 yıl önce Amazon'da e-ticaret yaparak başladım. Alibaba'daki Çinli tedarikçilerimizden ürünleri toplu olarak yaptırdık. Amazon'un deposuna gönderdik. Satmaya çalıştık. Tabii birçok hata yaptık aslında. Hani bu mayınlı arazi analiziyle bunu anlatıyorum çoğunlukla. Birçok mayınlı araziye bastık ve öğrendim aslında o süreçteki yaşadığım sorunlardan dolayı. Ürün seçme, hesap açılışı, birçok hata yaptık aslında buralarda ve 10.000 dolarlık bir sermayem vardı. Bunun hepsini o süreçte kaybettim. Ama sonrasında artık bu süreci yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Çünkü ürünleri Alibaba'dan toplu alıp Amazon deposuna gönderdiğimizde belli ölçüde bazı ürünlerimiz satmadı mesela. Onları hem maliyetine satmaya çalıştık. O da olmadı. Bazılarını imha ettirmek zorunda kaldık. Daha sonra aslında bu süreç içerisinde 3 yıl önce yaklaşık özelleştirilebilir, yani Türkiye'den veya başka ülkelerden de tek tek gönderebileceğimiz ürünlere odaklanmaya çalıştık. Yani depoya toplu olarak göndermek yerine satıldıkça gönderelim diye bir model üzerine uğraştık. Burada da biraz da ürünün kargo fiyatı dahil edildiği için hem 20-30 dolar üstünde olabilecek ürünlere odaklanmaya çalıştık kargo fiyatından dolayı, hem de özelleştirilebilir, kişiselleştirilebilir ürünlere odaklanmaya çalıştık. Burada da şöyle sorunlar yaşamaya başladık. Özellikle Türkiye'den üreticilerle bu işi yapmaya çalıştık. Öncelikle şöyle kişiselleştirilebilir takı satarak başladık. Burada en büyük yaşadığımız sorun üreticimizle oldu. Üreticimizin yanlış üretimleri, zamanda yetiştirememesi, birçok problem yaşadık ve sonunda mağazamız kötü gitti. İlk yıl 70 bin dolar yaklaşık ciro yaptık, satış yaptık ama neredeyse hiç kar edemedik. Ama olayı öğrenmemiz açısından bizim için çok iyi oldu. Sonra üreticimizi değiştirdik. Daha kaliteli bir üreticiyle anlaştık ama onun da fiyatları biraz daha yüksekti. Yani kar edemememizin en ana sebebi biraz da üretici tarafında sağlam bir üreticiyle hem de uygun fiyat veren kaliteli bir üreticiyle çalışamamak oldu. Daha sonra kargo tarafı yine önemli bir problemdi bizim için. Çünkü ilk gönderdiğimiz durumda ürünler yani en küçük takıyı bile 15-16 dolara gönderiyorduk. Yani rakiplerimize bakıyorum mesela Etsy'de, Amazon'da o aynı ürünleri 20-25 dolarlara satarken bizim kargo fiyatımızın 15 dolar olması zaten burada bir yanlışlık var diye aslında aklıma geliyordu ve araştırmaya başladım. Daha sonra artık aslında orada şunu görmüş oldum. Hem üretimde hem kargoda hacminiz arttığı zaman çok daha iyi fiyatlar alabiliyorsunuz. Biz de artık bu süreç ilerledikçe yavaş yavaş bu üreticilerden, kargo şirketlerinden çok daha iyi fiyatlar almaya başladık. Daha sonra artık hani biraz daha kar etmeye başladık. Bu süreçte yaşadığımız en önemli iki tane ana problem buydu. Yani üreticilerden hem iyi fiyat almak, hem kaliteli üretici bulmak, hem de kargo şirketlerinden iyi fiyat alabilmek, zamanında müşterilere ulaştırabilmek. Bu süreci yaklaşık bir yıl içerisinde çözdük. Ama tabii dediğim gibi çok kolay olmadı. Biraz da hacmimiz büyüdüğü için bunu yapabildik. Şu anda da aslında Rexven'de yapmaya çalıştığımız en ana şey bu. E-ticarete yeni başladığınız durumda veya halihazırda e-ticarette yapıyorsanız üretici tarafı çok önemli. Yani seçeceğiniz ürün en önemli konu ama yanlış bir üretici seçiyorsanız arkanızda sağlam bir duvar olmamış oluyor. Bir diğer tarafta kargo, ürünlerin zamanında ve uygun fiyatlı ulaştırabiliyor olması lazım. Öbür türlü kar edemiyorsunuz, rekabet edemiyorsunuz.
Biz de işte şöyle bir şey yaptık aslında. Amazon ve Etsy gibi platformlarda en çok satan, fırsat olduğunu gördüğümüz ürünleri bulmaya çalıştık. Tabi burada yani uzun yıllardır bir tecrübe sahibi olduğumuz için birçok ürün grubuna bakıyorum. Birçok ürün grubuna da denemeler de yaptık. Yani bence %90'ında 95'inde başarılı olmak gerçekten çok zor. Yani belki %3'lük 5'lik bir dilim var ki ürün grubu olarak. Oralarda biz başarılı olabiliriz. Biz de zaten burada hani Türkiye'nin üretim gücünü de kullanabilir miyiz diye düşündüğümüz için tek tek satıldıkça gönderebileceğimiz, özelleştirilebilir, kişiselleştirilebilir ya da tek tek gönderebileceğimiz tasarım ürünlere odaklanmaya çalıştık. Ve burada ürünleri belirleyip o ürünlerin üreticileriyle anlaştık. Daha sonra kargo şirketiyle anlaştık ve en uygun şekilde hem üretim hem kargoyu kurduğumuz bir sistem oldu aslında REXVEN. Ve bunu da sizler gibi satıcılara açma kararı aldık. Ve şu an nasıl işliyor süreç? Şu an ekrandan göstereyim mesela. Burada gördüğünüz kategorilerde tişört gibi sweatshirt, hoodie, halı, işte kolye, küpe, bileklik, altın, altın kaplama, gümüş, deri, metal, işte şapka, ornament birçok ürün grubunda bizim fırsat olarak gördüğümüz ürünleri belirleyip bunların üreticileriyle anlaştık. Uygun fiyatlar aldık. Kargo şirketiyle anlaştık ve bir sistem kurduk. Siz sipariş geldiğinde arka plandaki o üretim kargo ile uğraşmamanız için REXVEN sisteminde şöyle çalışıyor. Sizin siparişleriniz bizim REXVEN paneline düşüyor. Bu REXVEN paneline gelen siparişlerinizle alakalı bir şey yapmanıza gerek yok aslında. Bu siparişlerdeki bütün bilgiler geldiği için ödeme yaptığınız andan itibaren üreticimizin önüne düşüyor. Üreticimiz bu ürünlerin bütün kişiselleştirme bilgileri, özelleştirme bilgileri her şeyi alıyor ve ürünü o gün üretiyor. Daha sonra bizim anlaştığımız kargo şirketi ürünleri alıyor ve son müşteriye kadar götürüyor. Sadece Türkiye'de değil Amerika'da da tedarikçilerimiz var. Dolayısıyla buradaki sistem içerisinde sizin yapacağınız sadece mağazanızla ilgilenmek. Zaten en ana konu bu. Sizin Amazon Etsy gibi mağazalarınızla ilgilenmenizi sağlamaya çalışıyoruz ve devamında arka plandaki o üretim, kargo, işte depo, fotoğrafçıya kadar her şeyini ayarladığımız bir sistem oldu aslında burada. Ve tam benim hani ilk başladığım zamandaki hayalimdeki işti. Çünkü biz burada ilk işe başladığımızda yani üretici, kargo, hangi ürünü satacağım, nasıl öğreneceğim bu işi. Buralar gerçekten çok zor işler. Ben de yeni başladığım zaman çok zorlandım. Siz de çok rahatlıkla anlayabiliyorum bu konuda nasıl zorlandığınızı. O yüzden yeni başlayan bir insan nasıl e-ticarete başlayabilir? Ancak böyle başlayabilir diye düşündüğümüz için Rexven'i kurduk. Tabii Rexven'de sadece hani tedarik sistemi yok. Yani yeni başlıyorsanız burada eğitimler yapıyoruz aslında. Hem canlı yüz yüze kamplarımız da oluyor. Hem de zaten bu kampları veya videolu olarak da hepsini kaydederek ilerliyoruz. Onları da izleyebiliyorsunuz. Yani işi öğretiyoruz öncelikle. Nasıl Amazon Etsy mağazanızı yöneteceğinizi öğretiyoruz. Daha sonra da zaten siparişler gelmeye başladıktan sonrası zaten bizde siparişler panelinize yansıyor. Üreticimiz üretiyor. Kargo şirkette son müşteriye kadar götürüyor. Bir problem olduğunda zaten arada REXVEN olduğu için mesela üretici hatalı bir ürün üretti diyelim. Burada o üreticinin hatası normalde siz üreticiyle direkt çalışıyorsanız veya kargo şirketiyle onlarla bu işleri çözmek zorunda kalacaksınız ve zorlayıcı süreçler. Yani bugüne kadar çok fazla üreticiyle, çok fazla kargo şirketiyle çalıştığım için bunu söylüyorum.
Arada REXVEN olarak biz bulunduğumuz için siz bize ödeme yapıyorsunuz ve bir problem olduğu zaman biz sizin ürünlerinizi yani yeniden göndermek istediğinizde ürünlerle alakalı bir problem oldu, üreticimiz yanlış üretti, hemen yeniden ücretsiz bir şekilde ürünlerinizi ürettirebiliyoruz. Bu şekilde aslında bir problem olduğunda da direkt çözebilecek güvenilir bir şirket olması bence güzel. Ben de Amazon'da satışa başladığımda arada Alibaba olmasa ben Çinlilerle çalışmam çok zordu. Online bir şekilde ben bilgisayarımda Ankara'dayım. Çalıştım, görüştüm ve Alibaba'dan ürünler alıp Amazon deposuna göndererek satış yaptım. Bunu işte sizlerin de yapabilmesi için REXVEN diye bir sistem kurduk. Şu an yani örnekler göstermek açısından bazı ürünler göstereyim. Yani Rexven'de satabileceğiniz birçok ürün grubu var. En çok potansiyel gördüğümüz alanlar şurada zaten görüyorsunuz. Yani tişört, sweatshirt, hoodie tarafında üzerine tasarım yapılabilen ürünler olduğu için çok fazla çeşit yapabiliyorsunuz ve fark yaratabileceğiniz çok fazla alan olabiliyor. Bizim de satıcılarımızdan en çok satış yapanlar burada. Takı tarafında çok güçlüyüz. Türkiye'nin çok iyi olduğu bir konu olduğu için biz de bayağı bir atölyeyle çalışıyoruz. Kendimiz de bu anlamda aksiyonlar aldık. Kendimiz de atölye açtık ve kolye, küpe, bileklik, yüzük, halhal bu alanda satış yapmak isteyen satıcılarımıza çok sağlam bir tedarik sunuyoruz. En çok satış yapan satıcılarımız buradaki kategorilerde satış yapıyorlar. Şu an Christmas dönemlerinde ornament çok fazla satıyor. Seçim döneminde şapkalar çok fazla sattı. Bunun gibi özelleştirilebilir çok fazla ürün var. Türkiye'nin çok iyi olduğu bir diğer konu mesela halı, işte ahşap, metal, birçok ürün grubu var burada. Buradan ürünlerinizi seçiyorsunuz. Örnek veriyorum mesela Etsy'de şu an gördüğünüz ürün 7.45 dolardan 467 tane satmış. Ama bu 7.45 olduğuna bakmayın. Aslında o düşük fiyatlı varyasyon örneği, dijital bir ürün aslında. Yani normal tişörtü 35.75 dolardan satıyor ve son 24 saatte 467 adet satmış. Bu şekilde ben bazı örnekler buldum. Mesela bu satıcı da 1048 adet satmış son 24 saatte. Şu an şu gördüğünüz satıcı son 24 saatte 356 adet bu takıdan satmış. Bunun gibi çok fazla örnek buldum. Bakın 221 adet satmış. Bu ornament 186 adet satmış. Yine aynı şekilde Amazon'da mesela şu an ekranda gördüğünüz isim kolye son ayda 81 bin dolarlık satış yapmış. Yani sadece bir tane üründen bu şekilde satış yapmış. Bu satışlar da bizim gibi çalışıyor. Yani satış geldikçe üreticisi üretiyor ve tek tek gönderiyor. Yine başka bir ürün Amazon'da bir tişört mesela. Bu da son ayda 26 bin dolarlık satış yapmış. Yine başka bir ürün. Buradaki ürünün fiyatını 12.95 olarak bakmayın yine. Normalde şurada değişiklik yaptığınızda normalde mesela Comfort Colors satılıyor çoğunlukla. Burada M versiyonu seçtiğimizde 35 dolardan bir tişörtü satıyor. Başka bir ürüne bakalım. Mesela bu özelleştirilebilir takı kutusu son 30 günde 48 bin dolarlık satış yapmış. Yine Rexven'de olan ürünlerinden. Doormat özelleştirilebilir halı paspas ürünü bu da. Son 30 günde 42 bin dolarlık satış yapmış. Bu ürünlerin hepsi yani neredeyse satıldıkça üreticinin ürettiği gönderdiği şekilde çalışılan Amazon ve Etsy'de satan satıcıların ürünleri. Burada herhangi bir üründe satış geldiği zaman Rexven'deki üreticiler bu ürünleri üretiyor. Siz de tabii mesela bu tasarım olan bir ürün. Tasarımı yüklüyorsunuz. Şöyle oluyor mesela. Örnek ekran üzerinden de göstereyim. Burada tasarım gerektiren bir ürün varsa bu ürünlere tasarımlarınızı ekliyorsunuz. Bu tasarımları da üreticimiz alıyor ve ürünlerin üzerine Basarak gönderiyor. Takıda böyle bir şey yapmanıza gerek yok ama tişört gibi, halı gibi üzerine baskı yapılabilen bir ürün satıyorsanız da bu şekilde satabiliyorsunuz. Buradaki örnek veriyorum, mesela bu tişörtten 467 adet satmış son 24 saatte, 35 dolardan satıyor. Rexven'de bu ürün 9.90 dolar. Kargosu da 4.92, yani 15 dolar yaklaşık bir maliyeti var size. Örneğin bu ürünü satmak için 4-5 dolarlık bir reklam harcaması yaptığınızı düşünelim. Yaklaşık 20 dolarlık bir maliyetiniz var. Etsy'nin kesintileri falan çıktığımızda yani %20-25 kar marjı elde edebileceğiniz 8-10 dolar mesela bu satıcı en az kar ediyordur diye değerlendiriyorum. Yani reklam harcamasını bilemem tabii ki ama 10 dolar kar ediyor diyelim. Burada günlük yani 467 satış gerçekten çok ciddi bir satış. Günde 10 tane tişört satsanız her birinden 10 dolar kar etseniz 100 dolar oluyor. Aylık hesaplama yaptığınızda aylık 3000 dolar kar edebilirsiniz. Ciro'dan bahsetmiyorum, kar edebilirsiniz. Ama tabii bu anlattıklarımı nasıl yapacağınızı zaten eğitimlerde anlatıyorum. Böyle bir sistemde kurduğumuz için arka planda üretici, kargo, onlardan uygun fiyat almak, bunlarla uğraşmadığınız için biz burada elimizden geleni yapıyoruz. Sizin de yapacağınız aslında burada bu ürünleri listelemek, satış yapmak, satış yaptıktan sonra da arka plandaki her şeyi REXVEN hallediyor. REXVEN tedarik sistemi genel itibariyle bu şekilde çalışıyor. Siz eğer halihazırda zaten bir ticaretiniz var, bu ürünleri satıyorsanız, takı satıyorsanız, tişört satıyorsanız yine Rexven'den ürün tedarik etmeye hızlıca başlayabilirsiniz. Yeni e-ticarete başlıyorsanız da zaten sizleri eğitimlerle destekliyoruz. Tasarımlara kadar vermeye çalışıyoruz. En çok satan tasarımları, ürünleri belirleyip sizlere bunları sunmaya çalışıyoruz ki çünkü bu kurduğumuz sistemde siz ne kadar çok satış yaparsanız biz o kadar gelirlerimizi arttırıp Rexven'i çok daha büyütebiliyoruz. Rexven'in hedefi de zaten Türkiye'den çıkmış en büyük tedarik platformu olabilmek. Dünyada biliyorsunuz onlarca şirket var. İlk 10'da, 20'de, 30'da, ilk 50'de, 500'de Türkiye'den çıkmış hiçbir girişim yok. Biz bunu başarmak istiyoruz. Siz de e-ticaret yapıyorsanız veya yapmayı düşünüyorsanız Rexven'de sizleri görmek isteriz. Görüşmek üzere.